Kadıköy yanıyor arkadaşlar. Hayır, yanlış duymadınız. Tam anlamıyla yanıyor. Fenerbahçe Süper Lig'in tek yenilmez takımı tüm derbileri cebine atmış vaziyette ve şimdi o koltuk, o liderlik koltuğu tam karşısında duruyor. Ama asıl deprem şimdi kopuyor. Başkan Saadettin Saran bombayı patlattı. Tesislerin kapıları ardına kadar açıldı, efsanevi isimler tek tek geri döndü ve stadyumda öyle sahneler yaşandı ki anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Derbi öncesi gerginlik zaten doruk noktasında. Ama bu sefer başka, bu sefer tamamen farklı. Ne mi oldu diyorsunuz? Her şeyi ama her şeyi en küçük ayrıntısına kadar sizlere aktaracağım ama önce şu küçücük ricamı yerine getirin. O beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle patlamalar sadece bizim kanalda oluyor. Spor muhabiri Taylan Sedef'ten gelen ilk haber adeta şok etkisi yarattı taraftarda. Başkanlık koltuğunda otururken derbi facialarının yaşandığı o kara günlerin baş mimarı yani Ali Koç maçı izlemek için Kadıköy'e gelecekmiş. Sedef bunu X hesabından duyurdu. Ali Koç seçim sonrasında ilk defa Kadıköy'e ayak basacak. Bu haber kulislerde bomba gibi patlarken Başkan Saadettin Saran devreye girdi ve tüm kötü enerjileri, tüm uğursuzlukları silip atacak tarihi hamleyi gerçekleştirdi. Saran, Galatasaray derbisi öncesinde bütün Fenerbahçe taraftarlarına çağrıda bulundu ve Fenerium'daki her ürünün satın alınmasını istedi. Peki ne oldu dersiniz? Bu çağrı inanılmaz bir karşılık buldu. Stadyum sanki maç günü gelmiş gibi taraftarlarla dolup taştı. Tam bir kalabalık, tam bir heyecan fırtınası. İnsanlar Fenerium'a akın etti. Sarı lacivert renkler her köşeyi sardı. Kulüp yönetimi de elbette boş durmadı. Derbi öncesinde o sarı lacivert formayı ter dökerek onurla giyen efsanevi isimleri yeniden bir araya topladı. Fenerium'la muhteşem bir imza günü düzenlendi ve stadın içerisinde efsanelerle birlikte müze turu yapıldı. İşte budur, işte gerçek Fenerbahçe ruhu budur. Umarım bu efsaneler takıma bereket getirir ve Kadıköy'de tarihe geçecek bir zafer yaşanır. Şimdi gelelim transfer gündemimizdeki sıcak gelişmelere. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu, Sports Digital Insider programında Fenerbahçe'nin derbi gündemi ve transfer haberlerine dair bomba gibi açıklamalar yaptı. Sabuncuoğlu'na göre Başkan Saadettin Saran ve yönetim kurulu yüksek ihtimalle Samandıra tesislerine girecek. Peki neden? Hem resmi olarak prim açıklaması yapılacak hem de futbolculara ekstra motivasyon konuşması gerçekleştirilecek. Yani derbi öncesi ruhlar şaha kalkacak, motivasyon zaten çoktan tavanı delmiş durumda. Sabuncuoğlu sözlerini şöyle sürdürdü. Fenerbahçe kazanırsa tamamen farklı senaryolar konuşacağız. Transfer açısından da bambaşka konular masaya gelecek. Bugün kadroları yorumlarken Levent Mercan ile Archie Brown arasında sürekli gidip geldik. Ben Fenerbahçe yönetiminden yazın sol bek transferi bekliyorum. Çalışmalar zaten şimdiden başlamış durumda.
İşte bu sözler Fenerbahçe'nin sadece bu sezona değil, uzun vadeli geleceğe de yatırım yaptığını net bir şekilde ortaya koyuyor. Ama Sabuncuoğlu'nun bombaları burada bitmiyor. Sarı Kırmızılıların durumuna da değinen gazeteci şu çarpıcı tespiti yaptı. Galatasaray düşüş sürecinde ve kaybederse kesinlikle kırılacak. Şöyle devam etti. Galatasaray derbide liderliği kaybederse bunun rahat karşılanacağını hiç sanmıyorum. Çünkü Galatasaray puan farkını açarak ilerliyordu. Galatasaray'ın derbi için özgüveni yüksek. Ancak son dönemde düşüşte olan bir Galatasaray gerçeği de var. Kim kaybederse kaybetsin, her iki takımda da ciddi kırılmalar yaşanacak. Sabuncuoğlu ayrıca derbinin kaderini İtalyan teknik adam Domenico Tedesco'nun belirleyeceğini ve sabırsızlık yapacak tarafın Galatasaray olacağını vurguladı. Bence derbide kaç gol atılacağını Domenico Tedesco belirleyecek. Bence oldukça sistematik bir derbi izleyeceğiz. Fenerbahçe'nin analitik düşünce yapısına sahip bir hocası var. Mühendis kafası, bilime inanıyor. Bu yüzden sabrın kritik önemi taşıyacağını düşünüyorum. Bence derbide sabırsız olan taraf Galatasaray olacak. Sabuncuoğlu, geçmişte yaşanan Jose Mourinho ve Okan Buruk eşleşmesine de değinerek bomba bir yorum yaptı. O gün Fenerbahçe kazansaydı Galatasaray'ı sonsuz bir karanlığa gömebilirdi. Şu anda çok benzer bir atmosfer var. Yani bu derbi sadece üç puanlık bir hesaplaşma değil, psikolojik hakimiyet savaşı.
Ancak Fenerbahçe'nin çok dikkat etmesi gereken kritik bir nokta var. Disiplin meselesi. Son zamanlarda sarı lacivert takımın başını epey ağrıtan bu sorun derbide de büyük bir tehlike oluşturuyor. Sarı kırmızılı troller her ne kadar Fenerbahçe Kadıköy'de kendi evinde uzun süredir kırmızı kart görmedi diye algı operasyonlarıyla hakemlerin üzerine baskı kurmaya çalışsa da gerçeğe bakacak olursak durum tamamen farklı. Fenerbahçe takımı Galatasaray'la oynadığı son on dokuz lig derbisinde tam sekiz kırmızı kart görürken, Sarı Kırmızılılar aynı süreçte sadece iki kırmızı kartla işi idare etti. Bu istatistik Fenerbahçe'nin derbilerdeki gerginlik yönetiminde zorlandığını net şekilde gösteriyor. İşte tam da bu yüzden patron Tedesco takımına sürekli sakinlik aşılıyor. Fenerbahçe'nin yıldız ismi Milan Skriniar da derbi öncesinde temkinli konuşmayı seçti. Şampiyonluk yarışında derbilerin belirleyici olduğunu kabul ediyor. Ancak tek bir maç sonucuyla şampiyonun netleşmeyeceğini savunuyor. Skriniar, beIN Sports'a verdiği röportajda şunları söyledi. Derbiler şampiyonluk için belirleyici oluyor ama bu derbiden sonra da çok sayıda maç var. Derbi kazanmak takıma ekstra güç katıyor ancak bu maçı kazanan şampiyon olur demek için henüz erken. Bu maçı da kazanıp yolumuza en iyi şekilde devam etmek istiyoruz. Belki de Tedesco'nun üzerinde durduğu sakinlik konusunu Skriniar da sözlerinin merkezine koydu.
Şimdi gelelim Galatasaray'ın kalecisi Uğurcan Çakır'ın Fenerbahçe karnesine. Ve bu karne Fenerbahçe taraftarı için tam bir müjde haberi. Trabzonspor'dan Galatasaray'a transfer olan milli file bekçisi, Fenerbahçe'ye karşı oynadığı son beş karşılaşmada kalesinde toplam on beş gol gördü. Maç başına üç gol yeme ortalaması, sarı lacivert hücum oyuncularının iştahını epey kabartan bir istatistik gerçekten. Umarız bu derbide de Uğurcan Çakır'ın bu karanlık karnesi devam eder ve sarı lacivert golcüler Kadıköy'de gerçek bir şov sergiler. Bir diğer çarpıcı istatistik de Domenico Tedesco'nun Süper Lig'deki performansıyla alakalı. İtalyan hocanın görev yaptığı süreç baz alındığında rakip sahada yetmiş beş kez top çalarak en çok topu kapan takım Fenerbahçe oldu. Galatasaray ise elli dört kez rakip sahada top çalarak üçüncü sırada kalmış durumda. Bu istatistik, sarı lacivertlilerin rakip yarı sahada uyguladığı presin ne denli etkili olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Umarız Kadıköy'deki ilk gol top çalmayla gerçekleşir ve Fenerbahçe erken öne geçer. Son olarak daha önce sarı lacivert forma altında Galatasaray derbisi yaşamış ve şampiyonluk tattırmış yorumcu Tümer Metin, Asist Analiz YouTube kanalında Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesinde değerlendirmeler yaptı. Köpek balığı misali bir tat var ağzımda diyen Metin, yayında önemli açıklamalar yaptı. Metin şunları söyledi. Gerginlik sarı lacivert takıma kesinlikle yaramaz. Maç başında gerginlik bekliyorum. Orada zarar gören taraf maçı kaybeder. İlk otuz dakikada kırmızı kart bekliyorum. Köpek balığı misali bir tat var ağzımda. Metin, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un köprüyü geçmez diyerek beraberliğe razı olabileceğini aktardı. Bir puana razı mısın diye sorsalar, köprüyü geçmez Okan Hoca. Tabii ki herkes kazanmak istiyor ama işin konjonktürünü düşünecek olursak haftayı kayıpsız kapatmış oluyorsun. Tedesco'nun da kafasının bir tarafında kaybetmemek düşüncesi olacaktır. Metin, derbinin kilit isimlerine de değindi. Matador ne yapacak o önemli diyerek Asensio'ya vurgu yapan Metin sözlerini şöyle sürdürdü. Maç ritmini antrenmanla kazanamazsın. İlkay Gündoğan'ın zekası maç ritmini çok hızlı edinebilecek bir zeka. İlkay Galatasaray için olmazsa olmaz. Fenerbahçe'de de Matador ne yapacak o çok önemli. Matador büyük oyuncu. Gerideyken topu ayağına alıyor ve ateşliyor. Umarız El Matador Asensio daha önce deplasmanda Beşiktaş maçını çeviren golü atıp muhteşem bir performans sergileyerek gösterdiği gibi bu zorlu derbide de herkesi şaşkına çevirecek inanılmaz bir golle derbiyi kazandıran adam olur. İspanyol Yıldız Kadıköy'de maçın adamı olabilir mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Fenerbahçe, Süper Lig'in tek yenilmez takımı olarak bütün derbilerini kazanarak liderliğe oturmak istiyor. Başını Saadettin Saran'ın hamleleri, efsanelerin geri dönüşü, taraftarın coşkusu ve takımın forma girmesi, Kadıköy'de tarihi bir gece yaşanacağının güçlü sinyallerini veriyor. Domenico Tedesco'nun analitik zekası, Milan Skriniar'ın tecrübesi ve Marco Asensio'nun sihirli ayakları, Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda attığı en önemli adımlardan biri olabilir. Derbi öncesinde yapılan tüm hazırlıklar, taraftarların gösterdiği muazzam destek ve takımın gösterdiği kararlılık bu maçın sadece üç puan için değil, şampiyonluk için de ne kadar kritik olduğunu net şekilde gösteriyor. Galatasaray düşüşte, Fenerbahçe yükselişte. Bu derbi belki de sezonun gidişatını tamamen belirleyecek en kritik maç olacak. Kadıköy'de tarih yazılacak mı? Fenerbahçe liderliğe oturacak mı? Efsaneler uğur getirecek mi? Bütün bu soruların cevaplarını hep birlikte göreceğiz. Ama bir şey kesin, Kadıköy kaynıyor, Fenerbahçe hazır ve bu derbi kesinlikle unutulmaz bir gece olacak. Umarız Fenerbahçe hak ettiği zaferi alır ve liderlik koltuğuna oturur. Umarız Asensio gol atar, Skriniar duvar gibi durur ve Tedesco'nun planları kusursuz işler. Umarız Kadıköy'de tarihi bir galibiyet yaşanır ve Fenerbahçe şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam eder. Hadi Fenerbahçe, hadi Sarı Lacivertliler, Kadıköy'de tarih yazılacak.